Ee, şimdi Selen, sağ bektesin. Sağ bekte oynarken senden istediğim şu. Ne olacaktı? Hangisini seçmiştik? Stoper. Stoper. Duru ve Selen oynadın. Yani topu çok dolandırmayın. Yani ben şöyle yapmanızı istemiyorum. Topu aldım beş tane yere basmanız, her yere e, koşu yapmanız gerekiyor ki topu iyi kullanabilelim. Şimdi hedeflerimizden bir tanesi neydi? Topu nasıl oynamamız gerekiyordu? Önde. Arkada. Kızlar, bravo, bravo, devam, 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 devam. Aferin. İsim hareketlerini güzel yapalım.
on yedi on sekiz yıldır kadın futbolun içerisindeyim. on yedi on sekiz yıl içinde sayısız milli sporcu yetiştirdik. Sayısız beden eğitimi öğretmeni, sayısız doktor, öğrenci, mühendis yetiştirdik.
Bitir.
Sadece futbol demiyoruz. Gelen öğrencilerimize hem akademik anlamda hem de spor anlamında ikisini beraber yürütmelerini gerektiğini söylüyoruz. Bu anlamda da çocuklarımıza dönem dönem destek oluyoruz. Özellikle eski sporcularımızdan Hilal Sarıkaya psikolog oldu. Ondan da destek alıyoruz. Bizimle beraber çalışıyor. Sınav dönemleri özellikle sporcularımızın sınav kaygısı olan sporcularımıza e, bu anlamda da destek veriyoruz.
Bravo kale!
Bu grubumuz bizim altın kızlarımız. E, gerçekten hem akademik anlamda hem sportif anlamda inanılmaz başarılı kızlarımız. E, sadece bu grubumuz değil, tüm gruplarımız bizim bizimle beraber çalışan dört yüz sporcumuz var. Ee, inanın bugün buraya getirsek belki üç yüz üç yüz elli tane takdir e, getirebilirdik ama sadece bu grubumuzu getirdik. Bu grubumuzda da işte gördüğünüz gibi okul birincimiz var, okul ikincimiz var, okul üçüncümüz var ve takdir almayan öğrencimiz yok gibi. E, bu da bizi gerçekten çok gururlandırıyor. E, burada aslında e, şu da var. E, bizim vermiş olduğumuz emekler, çalışmaların karşılığında alıyoruz. E, on beş yıl önce, on altı yıl önce bize gelen sporcularımızın genelde akademik başarılar gerçekten çok düşüktü. Ee, o günden bugüne o kadar güzel çalışmalar yaptık. Çocuklara işte psikolojik destek verdik, akademik destek verdik. Asla ve asla e, derslerini bırakmamalarını, okul, spor ve okulun beraber gitmesi gerektiğini hep söylüyoruz. E, hem okulda hem sporda başarı bizim temel felsefemiz. Bunları her gelen çocuğa, her ailemize söylüyoruz. İşte şu dönemde çoğu çocuğumuz tatile gidecekti ama antrenmanlarımız olduğu için tatile gitmediler. Ee, bize tatil sahada sloganıyla çocuklarımız antrenmanlara geliyor. Her gün antrenmanımız var.
Evet. Bizden birinin en müsait olduğu pozisyon.
Çocuklarla yaklaşık bir senedir çalışıyorum. Çocuklarım e, bu bir sene içinde hem eğitim anlamında hem futbol anlamında kendilerini çok geliştiriyorlar. Onlarla bu konuda çok gurur duyuyorum. Kendilerini e, her anlamda geliştirmek için her zaman özveri ve çaba gösteriyorlar. Geçen sene de Türkiye şampiyonluğu yaşamıştık. Bu sene de hedefimiz Türkiye şampiyonluğu. Çocuklarımız milli sporcu adayı hep hepsi bir yetenek, çok güzel yetenekler. Bunu tabii sadece sporla yetmiyor. E, sporun yanında eğitim hayatlarında da çok güzel gösteriyorlar. Seviyemiz oldukça zeka olarak çok üst düzeyde. Yaklaşık on sekiz sporcumun on dördü takdir belgesi, iki üç kişi teşekkür belgesi. Birkaçında da belge gelmedi ama onların da tabii kendilerine ait başka başarıları oluyor. Başka branşlara yönelmeleri de söz konusu. Sadece futbol yapmıyorlar. Yani spor ve ders, eğitim her zaman beraber yürüyebildiğini kızlarımız sayesinde herkes görebiliyor. Tatillerimizi hep iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. E, tatillerini tabii ki de yapmaları gerekiyor. Bir iki gün müsaade ediyoruz ama bizim hedefimiz çok iyi olmak. Biz çok iyi olmamız için çok çalışmamız lazım. Erkeklerle oynayıp onların daha fazla gelişmesini sağlıyoruz. Çünkü zoru görmeleri gerekiyor. Yani biz kolayı görmelerini istemiyoruz. Kolay her yerde kolaydır zaten. Kullandın. Suden, İclal, İclal yaklaş kızım.
Futbola altı yaşında başladım. Babam sayesinde başladım. Beni ilk babam başlattı. Sürekliliğimi devam ettirdim. Sonrasında ise benim için gerçekten bir hobi, gerçekten bir spor anlamına geldi. Okulla sporu aynı anda yürütmek bazı insanlara göre zor gelebiliyor ama disiplinli ve planlı programla yürüttüğünüz zaman gerçekten çok zevkli ve eğlenceli bir hal olabiliyor. Akademik olarak şimdiki hedefim tabii ki çok iyi bir lise kazanmak ve sonrasında eğitime yüksek bir şekilde devam etmek. Futboldaki hedeflerim de takım olarak ana lig şampiyonluğu kazanmak, bireysel olarak da seneye milli takıma seçilmek istiyorum.
Hem okula gidip geliyorum hem de idmanlara gidiyorum. İkisini bir arada yürütüyorum. Hedefim milli, bir, sen- bir sonraki sene milli futbolcu olarak oraya gitmek.
Bir buçuk sene önce e, kendi isteğimle başladım. Takımla beraber güzel başarılara imza atmak istiyorum.